Hanımlar beyler, kanalıma tekrar hoş geldiniz. Bugün yepyeni bir oyunla tekrar karşınızdayım. Oyunumuzun adı Black the Fall. Steam'de çok uygun fiyata alabileceğiniz oyunlardan bir tanesi. Biliyorsunuz uygun fiyata oyunları da tanıtıyorum. Yani ana AAA ve exclusive oyunların yanında uygun fiyata alabileceğimiz alternatif ara oyunları da tanıtmakta devam ediyorum tabii arkadaşlar. Black the Fall 24 lira 25 lira civarında çok uygun bir fiyata sahip. Bildiğiniz üzere çok meşhur oyunlar vardır arkadaşlar. Limbo ve Inside. Her iki oyunda da çok benzerlik gösteren çok güzel bir yapıma benziyor. Sizle onu paylaşmak istedim. Hadi geçelim oyuna başlayalım. Oyunumuz yine Inside'da olduğu gibi böyle apokaliptik bir dünyada geçiyor. Zaten yapımcı gerçekten Inside'dan etkilendiği belli. Güzel bir yapım. Evet arkadaşlar. Koşma tuşuna şöyle tuşlara bakalım. Çömelme var. Evet. O arkadaşlar gibi bisiklet çevireceğiz herhalde. Şuradan normalde geçmemiz lazım. Aa! Bir dakika. Şuradan önce <clears throat> biraz bisiklet çevirelim. Konsolog kardeşlerim, henüz abone olmamış kardeşlerimiz varsa lütfen abone olsunlar, kanalımı takip etsinler. En son haber ve güncel oyunlarla, hatta fazlasıyla arkadaşlar, hemen hemen her oyun alıyorum. Her oyunu oynuyoruz. Çünkü birçok farklı oyun tarzına ve keyfine sahip izleyicilerimiz var. O yüzden herkese uygun şeyler çekmeye çalışıyorum sürekli. O yüzden her tarzda, her çeşit oynuyoruz arkadaşlar. Bu demek ki kırmızı bizi vurmuştu. Şöyle gölgesinden yararlanabiliriz diye düşünüyorum. Evet. Ha, zıplama tuşumuz da var. Hadi dostum gir içeri. Aynı. Evet arkadaşlar, Limbo yani grafik tarzı da oynanış tarzı da işte aslında bir nevi platform. Arkadaşlar eskiden zaten platform oyunları çok meşhurdu. Yani 90'lı yıllarda. Evet, artık Allah göstermesin ya, şu deprem olayı var ya, öyle bir ürker olduk ki, öyle bir korkar olduk ki artık. Evet kardeşlerim. Bir deneyeceğim ölmeyi, nasıl yanacak? Evet. Şu boru oradan geliyor. Böyle gidiyor. Böyle sırtımızda arkadaşlar numara var. Sanırım mahkumuz ya da bilemiyorum, ya da esiriz. Esir de olabilir.
O tipe bak. Abi nasıl bir psikopat dünyadayız ya. Buradan yavaş geçeyim. Aa, biz yukarı gitmeyeceğiz. Yukarıdan geldik zaten. Şöyle yapalım. Evet, ne diyordum arkadaşlar? Dedim ki 90'lı yıllarda aslında oyunlar aslında arkadaşlar tamamen platformdu. Yani bu şu andaki oynadığımız Tomb Raider'lar gibi arkadan kamera falan olayı yok. Çünkü 3 boyutlu oyun yoktu. O yüzden oyunlar genelde 2 boyutlu şekilde kamera açılarına sahipti. Yani genelde yan platform kameralar açılarına sahiplerdi. Nasıl yapacağız? Bir dakika. Ama yıllar sonra arkadaşlar teknoloji geliştikçe tabii kamera açıları değişti ve oyunların yapıları da değişti. Şöyle bakalım. Özellikle bu şu andaki bizim mevcut 3 boyutlu türlerle tam 2 boyutlu türler dediğimiz oyunlar arasındaki oyun türlerine, yani tam bu olmasa da buna benzer türlere izometrik kameralı oyunlar deniyordu. Yani yer yer değişen çapraz açılara sahip ya da daha çok üst görünüm açılarına sahip oyunlardı. Ne zaman ki öyle bir arkadaşlar platform oyunu 3 boyuta geçiş yaptı ki o da God of War'du PlayStation şeyinde. Bu silahtan kırmızı da var. Hop. Bir dakika. Arka tipe bakar mısınız? <laughs> Şöyle yapalım. Onu kandıralım. Aa! Ulan. Daha iyi zamanlama ihtiyacım var sanırım. Biraz acele ettim. Arkadaşlar dediğim gibi daha önce Limbo ya da Inside oynadıysanız, oynamadıysanız zaten onları da oynayın. Kesinlikle söylüyorum bakın. Oynamadıysanız onları da oynayın. Aa! Orada kova düştü. Tamam. Oynamadıysanız arkadaşlar onları da oynayın. Çok değerli oyunlardır. 24 lira arkadaşlar, para değil ya. Ve çok da keyifli, çok da güzel grafikleriyle, her şeyle güzel oyun. İlla kamerayı arkanıza almanız gerekmiyor arkadaşlar. Kamerayı arkaya aldınız mı 24 lira oluyor, 240 lira. Söylüyorum bak. Alternatif oyun sunuyorum size.
Kapı kapandı, geriye gidemiyoruz. Evet. Sırtımızda öyle mahkum numarası gibi bir şey var. Nasıl olacak bu? Bir şey yok değil mi? Atacak tuşmuş. Koşacağız o zaman. Çavi. Tamam. Biz de şunun arkasına dururuz. Oh hop. Bu da olmadı. O zaman eğiliriz. Silahın ucu kıpkırmızı oldu yalnız ha. Evet, kilitlendi. Muhtemelen o silahı orada yakacağız. Aynen böyle. Şimdi gel, takip et. <laughs> Evet, şimdi devam ediyoruz arkadaşlar yolumuza. Akılcı bir oyun. Çok seviyorum böyle. Nasıl yapacağız buraya? Bunları nasıl yapacağız? Ha. Robotu çarptırıyoruz oraya. Aşağı gideceğiz mecbur. Şöyle hızımızı aldıracağız. Bir dakika. Tamamdır. Evet, orayı da kırdırdık. Artık o da bizle içeri gelir mi? Gelmez. Gelmesin artık. Hop. Evet, bazı noktaları böyle checkpoint yapmak için, checkpoint koymak için. Abi tiplere bak. Güzel, değişik değişik. Apokalips bir dünya yapmışlar böyle değişik. Seviyorum böyle oyunları ya. Evet, aşağıda. Ne yapabiliriz? Ne yapabiliriz? Burası tahta var, o kırılacak. Çok iyiydi ya. Evet. Yeni ekipman mı aldık? İnanmıyorum. Evet, harika. Şimdi. Muhtemelen silahımız mı oldu?
Yo. Görev verdiriyoruz öyle mi? Komut mu verdiriyoruz onlarla? Tamam. Kölelere arkadaşlar, yani esir olan insanlara komut veriyoruz. O ışıkla. Onu oradan çek diyorum.
Mm-mm.
Ne? Al bunu o zaman.
Mm-mm.
Diyor, yapmam diyor. Çok yaşa, çok yaşa, çok yaşa. Canım benim.
Mm-mm.
Neyse bunu sadece görmüş olduk.
Mm-hmm.
Hı hı. Hı hı. <laughs> Çok güzel. Evet, bu da komut verme modülü. Bir dakika, bir dakika, bir dakika. Bu ne? Hazır oraya gitmeden önce bakalım neymiş. Evet. Tamam. Şimdi bunu kaldır.
Mm-hmm.
Hı hı. <laughs> Çok sevimli yapmışlar. Sesler şeye benziyor arkadaşlar. Apes vardı ya. Biraz Apes andırdı bana. Bunda sadece işe yararlılığını görmek için yaptık diye düşünüyorum. Yani aslında biz burada işimiz yok başka. Tahmin ettiğim gibi. Evet, şimdi gelelim. Oo. Hop. Kaçtım vallahi.
Mm-mm.
Abi nasıl olacak bu iş? Hemen vuracak. Şimdi.
Mm-mm. Mm-mm.
Şurada var. Tamam. O abim oraya gitsin, şey yapsın, açsın. Ona bir şey yapmaz herhalde. O işçi. O çalışan. Aç kapıyı bezirgan var. Nasıl yapacağız? Şşş. Bu nedir ya? Ne diyorsun? Bayılırım. Ben nasıl geçeceğim karşıya? Evet. Tamam. Bu nedir? Bir dakika o zaman. Şöyle yapacağım.
O zaman içinde olmam gerekiyor belki de. <laughs> Tam ateş edecek. Aslında etse fena olmaz. Aa! Kendim de öldüm. Hiç şansın yok. Bir kere yakaladım mı tamamdır. Yok abi, mümkün değil ya. Yakalandım diyor. Hadi sen bakalım. Kolu çevir. Uf. Bir denizaltıya benziyor sanki. Ya da böyle arkadaşlar üstünde tüp falan da var onun. Dalgıçların kullandığı basınç odalarına benziyor.
Çabuk adam yakalanmadan. Evet. Güzel. İşte bu. İşte bu. Şimdi. Tamam mı? Güzelmiş. Evet. Bu abim var. Evet. Burası Rusya arkadaşlar. Belli zaten. Oha! Yukarıda silah varmış. Evet, o güzel bir sürpriz oldu. Abi felaket ya. Her yerden vuruyorlar. Şurasının noktası ama bu belli. Demek koşma yok. Sakin. Şu çizgiyi geçene kadar sanırım geçtik artık o tehlike. Yani ben yine de sessiz gideceğim. Evet. İlginç. Başka bir yol bulmamız lazım. Şimdi bunu niye açmış olabilir? Yukarıda silah var. Hiç aceleye gerek yok. Bu sefer aşağıya. Bir dakika, ne vardı burada? Kardeşim var. Bırak kardeşim onu. Gel. Gel. Gel babacığım gel. Ha, sinema gibi bir yer burası. Evet, başlat bakalım. Filmimiz başlasın.
Bas düğmeye. Hı. Evet, o oyalanıyor orada. Ha, kaç kaç. Arkadaşlar oyun çok tatlı ya, çok güzel. Şimdi. Burada bir kamera var. O nereye kadar gelecek? Şöyle yapalım. Sırayla kontrol ediyor hepimizi. Şöyle yapabiliriz. Şu adamla yer değiştirecek. Oğlum gelsene. Bin ona. Hayır. Boş olduğunda sıkıntı yok. Yeter ki adam görmesin. Boşluk olursa stres olmuyor, sıkıntı olmuyor. Evet. Orası da boş. Ona ben geçerim şimdi. İkinci, üçüncüye geçtiğimde basar giderim. Evet, öyle yapacağız. Tamamdır. Şimdi. Koş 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 koş. Aha. Olmadı şimdi. Ne olacak? Şurada ağırlıklar var ama. Bir dakika abi. Yakalanır. Tamam. Sen gel. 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 Gel babacığım gel. Şuraya gel. Tamam, buraya çık. Yok pardon, buraya gel. Sen de gel. Sen de burada dur. Çık çık, çekinme. Heh. Tamam.
Ya da şöyle olacak. Bir dakika. Sen de geç. Sen de geç. Ağırlık yapın abi. Kaldırın orayı bana. Ben de altından geçeyim böyle. Güzel. Diyorum ya arkadaşlar, minik minik puzzle'ların içinde bulunduğu, hoş grafikli olan, hiçbir şekilde stres yapmayan, tatlı tatlı gidebileceğiniz güzel, keyifli bir oyun. Abilerim, kardeşlerim, bugün de Black the Fall adında çok güzel bir indie game baktık. Çok keyifli, güzel bir platformdu. Yer yer izometrik kameraya da sahip. Güzel bir platform oyunu ve puzzle'lı platform oyunu karışık. Evet sevgili kardeşlerim, eğer daha önceden Inside ve Limbo oynadıysanız bu oyunu kesinlikle kesinlikle seveceksinizdir. Oynamadıysanız da kesinlikle size oynamanızı ve seveceğinizi garanti ederim. Kendinize çok iyi bakın. Herkese iyi oyunlar arkadaşlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.